Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce abone olursanız sevinirim. Evet, AYT kampımız başladı. Dün trigonometriyi attım. Hocam niye trigonometriyle başladınız? Bence en çok soru trigonometriden gelecek. Zaten trigonometri önemli bir konuydu. 11. sınıfta ve 12. sınıfta olan bir konu. Trigonometriyi önemseyin. Evet, trigonometri ile başladık. Logaritma, diziler, fonksiyon, polinom, parabol, ikinci dereceden denklemler, eşitsizlik, dönüşüm. Geometriyi de ilave edeceğiz. Permütasyon, kombinasyon, olasılık ve benzeri daha devam ediyor. Abone olun. İnşallah bunları kaçırmayın. Dikkatinizin dağılmaması için videolarımızda reklam olmayacak. Reklam olduğunda can alıcı noktasını kaçırabiliyor öğrenci. O yüzden reklam olmayacak. Abone olun, takipte kalın. Allah'a emanet olun.